Sizinle Süleyman'la birlikte Minecraft oynuyoruz. Süleyman adın ne? Sen, sen yeni mi geldin oyuna? Süleyman sen konuşmuyorsun, konuşsana.
Tamam.
Şimdi Süleyman konuş.
Tamam, konuşuyorum.
Tamam. Süleyman bak beni takip etme ya. Yine mi? Sen silerim oyundan ha.
Tamam.
Sen sileceğim lan, ben takip ediyorum. Sileceğim. Sileceğim. Hemen Pens'e girdim. İhraç. Tamam. O da arkadaşlar Süleyman'ı yolladım, o yüzden akıllı hiç durmuyor ya. Ben de o zaman havuzumda yüzeyim biraz. Hadi. Hadi o arkadaşlar ne serin ya bugün. Bugün çok serin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben şeye gideyim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bizi sunucusuna girdim. Kız nerede bilmiyorum. Kızı göreyim bakayım. Benimle konuşacak. Eğer ki yoksa konuşmayacağım. Neyse kız. Ne oluyor?
Gerçekten.
Arkadaşlar dünyama doğdum geri. Ya arkadaşlar ben Süleyman'ı çağırmak istiyorum. Çok sıkılıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben Süleyman'sız ne yapacağım? Öleceğim ya. Çağır. O Süleyman hoş geldin.
Tamam.
Geldin mi?
Geldim.
Geldin sonunda ya. Sen silmiştim. Üzgün müsün?
He.
Çok üzgün ya. Sen bak ben şimdi göreve gidiyorum, gelme ben peşimden.
Tamam.
Ya hala ben peşimden geliyorum ama çok sıkılmıyor musun sen?
Ben sıkılıyorum.
Ne yapmak istiyorsun mesela?
Ben havuza gitmek istiyorum.
Tamam gel gir gel girdi. Ve sendeyiz.
Gidiyorum. Oo, ne güzel. Ne güzel.
Hadi ben kaçıyorum. Kaçıyorum ben.
Neredesin lan?
Süleyman ne yapıyorsun? Ne bağırıyorsun ya?
<laughs> Nasıl Süleyman?
Süleyman. Arkadaşlar şimdi göreve gidelim durun. Arkadaşlar maden alanına gittik. Gidiyoruz hemen. Harita kaynağı yükleniyor.
Ne yapayım? Süleyman, Süleyman bakayım var mı? Ey yanında Süleyman da var. Süleyman ne yapıyorsun?
Ben buradayım geldim.
Sen de mi geldin lan yanıma? Sen arkadaş. Neyse.
Açık yeşil ya.
Ne?
Açık yeşil.
Ne silme bak. Silersem silerim ha bak. Siliyorum.
Sil.
Silmek isterdi kendisi arkadaşlar. Süleyman'ı sildim. O yeni kostüm. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı şeylerinizi destek durun arkadaşlar. Şunu ekipmana giy. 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 Arkadaşlar ben Süleyman'ı getirmek istiyorum. Hemen getirdim. Süleyman ne yapıyorsun?
Anne, niye bana getirdin?
Öyle canım işte.
Ben sil.
Sen silmeyeceğim ya. Ne sıkılıyorsun sen de Süleyman ya.
Yok.
Çok sıkılma Süleyman bak. Yoksa Süleyman'a dönüşüyorsun. Burada portal gibi bir şey var.
Portala yiyelim. Portala.
Portala girelim mi? Hadi giriyoruz.
Gelin. Yo yo. Ama sil ya.
Arkadaşlar portaldan giremedik.
Ben oturuyorum. Ben ben sil.
Arkadaşlar Süleyman gitmek istiyor ama ona izin vermeyeceğim. O benim minicik bir dostum.
Ben sil.
Niye?
Sil. Sil. Ben burada. Ben sil. Ben sil.
Arkadaşlar bu Süleyman ne dümbük.
Ben sil. Ben sil.
Siktir git.
Ben sil. Ben sil.
Siliyorum lan. Sildim. Bu kim lan? Deldim birisi bana. Arkadaşlar geçtik. Süleyman Süleyman salakı gitti dedi ki beni sil, ben de sildim. Aa bu da İsmail var. İsmail ne yapıyorsun?
Ben buradayım İsmail Madim.
İsmail ya. İsmail'likte bir numarası.
İsmail gidiyorum. Ben oradan çıktım valla.
Video biter, görüşürüz. Bye.
Bye.